Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uzun süredir göstereceğim, uzun süredir göstermediğim serveri göstereceğim. Multiplayer server. Ee, Nice Online'ı göstereceğim. Arkadaşlar, ee, ee, şimdi hemen gidiyoruz. Ee, önce register diye kaydoluyorsunuz. Siz de orada gösteriyordu. Ben, ben kaydolduğum için hemen gireyim. Şifremi gö gördüyseniz girmeyin, yoksa çok sinirliyim. Tamam, değiştireyim. Bir saniye videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri geldim. Şu an oyuna başladık. <clears throat> Çok az kişi var oyunda şu an. Bir saniye, ben bir adam kesmem gerek. Kaç gündür uğraştığım adamı keseceğim. Arkadaşlar bu serverde şu an ben Arena ikideyim. Şöyle şöyle gidebiliyorsunuz yere. Arena Warp yazdığınızda Warp Enter'a basın ve burada size neler ya gideceğinizi söylüyor. Bakın. Koyu gibi bir labirent varmış. Warp labirent. Yeni çıkmış herhalde bunlar. Ben de gideyim var. Arkadaşlar benim ismim oyunda kapı altı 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 altı. Ee, siz de kendi isminizi bulursunuz. Şu an labirente girdim. Ama labirentten çıkamayabilirim. Oy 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 oy. Arkadaşlar e, bir şey olduğunda hemen kaçmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben hemen korktum, kaçtım. Aha, iskelet geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları yenemeyebilirsiniz. Ve ben de hiçbir labirentten geçemedim. Şimdi arkadaşlar zırhımı ben buraya koyacağım. Normal oynayacağım. Ama oyunda dikkatli oynamanız gerekiyor. Ee, ölürseniz bir daha gelmeyebilirsiniz. Şimdi ben Warp Market'e gideceğim. Warp Market yazdığınızda marketten sağ tıklayarak para bir şeyler alabilirsiniz. Ama önce mo var money yazacaksınız. Paranıza bakacaksınız. Benim param neymiş bakalım. üç yüz liram var. Sizin her zaman elli liranız olacak. Ee, şimdi de Ben level basacağım. Level basmak için marketten en alt kata ineceksiniz. En alt kattan buraya bulacaksınız. Şimdi chest'e bakalım. Neyimiz varmış basacağımız? Bu var. Yok, elmas kılıç var. Hemen e, aç, açamıyorum. Niye açamıyorum acaba? Arkadaşlar devamını siz öğrenirsiniz. Ben videoyu bitiriyorum. Ee, çektim. Devamını siz öğreneceksiniz. Mesela, e, beni izlediğiniz için teşekkürler.